Evin içindeydim ama her şey solgundu. Sanki eski bir fotoğrafın içindeydim. Koridordan biri geçiyordu, bir kadın. Yüzünü göremiyordum. Uzun siyah saçları vardı. Ağır ağır odaları geziyordu. Seslenmek istedim ama ağzımdan tek kelime çıkmadı. Sonra birden kadın durdu. Kadın durunca o an boğulur gibi irkildim ve gözlerimi açtım. Uyanmış mıydım gerçekten anlayamadım. Çünkü odanın köşesinde biri vardı. Karanlıktan tam seçemiyordum ama biri orada duruyordu kıpırdamadan. Hareket etmeye çalıştım ama yapamadım. Kalbim deli gibi çarpıyordu. İçimden çığlık atmak geçiyor fakat sesim çıkmıyordu. Cuma günleri yepyeni korku hikayeleri sizi bekliyor. Sırlarla dolu bir dünyaya adım atmaya hazır mısınız? Devamını dinlemek için kanalımıza abone olun ve korku dolu anları kaçırmayın.